Şimdi sahne şovunda transparan giyinmek veya sahne şovunda çok açık giyinmekle normal gündelik hayatta çok çok açık giyinmek arasında da fark var, değil mi?
O da baydı bu arada bence. Sahne kostümleri bence açık giymek baydı.
Hı hı.
Bak mesela Lady Gaga'ya açık giyiniyor mu artık?
Yok, giyinmiyor artık.
Giyinmiyor yani.
Hı hı.
Yani çok nadir yani böyle açık bir şeyler. Bizdekiler sanki açılınca daha fazla konuşuluyorlar ya.
Hı hı.
Bence onunla alakası var.
Ama şöyle, bizdekiler evet açılınca daha fazla konuşuyorlar.
Daha fazla konuşuluyor.
Çünkü biz o kadar boşuz ki <laughs> bütün gün açıldılar diye konuşuyoruz yani. <laughs> Herhalde başka işimiz yok.
O da var. O da vardı maalesef.
Ya bu da şimdi ben de diyorum acaba sanatçı olsaydım hani ben de açıldıkça açılıp saçıldıkça saçılır mıydım acaba hani konuşulayım diye.
Ne giyerdim acaba?
Olabilir abi, psikoloji yani, anlatabiliyor muyum? Hani olabilir ya, başka türlü konuşulmuyorum, açılayım saçılayım da konuşulayım der miydim acaba yani?
Olabilir. Diyebilirdin.
Çünkü biz açılıp saçılıp konuşmaktan <laughs> bıkmadık diyebilirdim. Sana gelip Raşit'im öyle bir şey dikelim ki böbreğime kadar gözüksün.
Doğru.
<laughs>
Böbreğime kadar görsün diyebilirdim. Biz de açardık herhalde.
Yani <laughs> açalım açalım. <laughs>